İhtiyacı olana el uzatma geleneğimizi.
Batı Afrika ülkelerine yaklaşık 10.000 ton gıda malzemesi götürecek olan İyilik GEMİSİ Mersin Limanı'ndan uğurlandı. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan yardımların 100 tonunu şahsi olarak kendisinin karşıladığını söyledi.
O zaman bunu daha önemli, daha anlamlı kılmak için ilk 100 tonunu Zafer Çağlayan olarak benim kendi şahsi hesabımdan ödemek kaydıyla böyle bir programı gerçekleştirdik ve gördük ki şükürler olsun bir yardım seline dönüştü.
İyilik GEMİSİ Batı Afrika yolunda yardım kampanyası çerçevesinde toplanan 10.000 ton şeker ve undan oluşan yardımların gönderilmesi için Mersin Limanı'nda gemi uğurlama töreni düzenlendi. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan törende yaptığı konuşmasında 100 tonluk gıdayı Zafer Çağlayan olarak kendisinin karşıladığını söyledi. Kampanyanın yardım seline dönüştüğüne dikkat çeken Çağlayan, Türk İş Birliği ve Koordinasyon Ajansı ve Türk Kızılay'ını devreye aldık. Moritanya, Senegal ve Nijer'de ihtiyacı olan kardeşlerimize toplam 20 milyon liradan fazla gıda yardım malzemesi götürülecek. Buradaki insanların hangi dine mensup oldukları, ırkının, mezheplerinin ne olduğu hiçbir şekilde bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tek boyutu Allah'ın yaratmış olması diye konuştu.
Bu gemi 20 milyon liradan, yani eski rakamla 20 trilyon liradan fazla bir malzemeyi, gıda malzemesini, şekerden, undan oluşmuş olan gıda malzemesini şimdi ihtiyacı olan, muhtaç olan kardeşlerimize götürecek.
Gemiyle Moritanya, Senegal ve ayrı ayrı 2000 ton şeker gönderilen Nijer'e 2750 ton şeker, 2950 ton da un sevk edileceğini belirten Çağlayan, umut ediyoruz ki yardımlar ihtiyacı olan insanlara en kısa sürede dağıtılacak ve amacına ulaşacaktır şeklinde konuştu.
Bakın bu gemide Moritanya ve Senegal'e ayrı ayrı 2000 ton şeker gidiyor. Nijer'e 2750 ton şeker, 2950 ton da un sevk ediyoruz.
Dünyada ekonomik krizin en derin şekilde yaşandığı 2012'de OECD ülkelerinin birçoğunun yardım bütçelerini kıstığını hatırlatan Çağlayan, ülkemiz ise geçen yıl ihtiyacı olan ülkelerden karşılık beklemeksizin Allah rızası için 2,5 milyar dolar yardım yaptı. Ülkemize ne kadar iftihar etsek azdır. Türkiye bugün dünyadaki bütün ekonomilerden pozitif şekilde ayrılmış, ekonomik krizi fırsata çevirmiştir. Avrupa'da 4 yılda 4 milyon insanın işini kaybettiği bir ortamda ülkemiz 4 yılda 5 milyon istihdam sağlamıştır diye konuştu.
Bundan 10 yıl önce IMF'nin kapısında 1 milyar dolar borç almak için bekleyen, 1 milyar dolar borcu alamasa o gün memurunun maaşını ödemeyecek olan Türkiye, geçen sene dünyada ihtiyacı olan ülkelere hiçbir karşılık beklemeksizin Allah rızası için 2,5 milyar dolar dış yardım yapan ülke olmuştur, şükürler olsun.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.